Arkadaşlar bugün sizlere evimi göstereceğim. Makeover'dan. Şöyle göstereyim hemen. Şuna başlayalım bir de. Burada yemekler var, süsler, böyle giriş kapısı falan, mektup yer şöyle. Sonra burada garajımız var. İçine bir şey koymadım. Böyle rengini de değiştireceğim. Şöyle koy. Bir de üstüne bakarsanız dikkatli, öyle bir çizgin bir yer var işte orada. Neyse. Asansörümüz var. Daha birinci kattayız. Şöyle süs koydum ben. Buraları daha iyi yapmaya çalışacağım. Daha yeni yaptığım için. Keşke önceden açsaydım. Burası da böyle. Böyle. İçini açtığımda çok bir şey yok yani. Buraları da düzeltir miyim bilmem. Bir de şöyle bir yer var. Uzun sürecek gitmemizi almamız falan. Uzun sürecek gitmemizi almamız. Şimdi üst katı göstereyim isterseniz. Evet, üst kata gidiyoruz. Bir dakika durun, hemen açacağım. Yoksa uzun sürer. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar geldik. Evet arkadaşlar geldik. Bir de böyle az önceki mektubu oradan alsınlar. Hizmetçi de buraya götürüp buraya koysun diye yaptım öyle. İşte şöyle çıkmayınca, üşüyünce yani karlar olunca falan öyle. Ve burasını böyle yaptım. İlk önce giriş kapımız. Böyle ışıklarımız var. Bunları yakalım. Bunları bilmiyorum işte böyleler. Evet. Burada böyle şeyimiz var. Buralar böyle açılıp kapanıyor. Sonra koltuklarımız var. Televizyon koymayı unutmuşum ben. Birazdan koyarım. Şuraya biraz koydum böyle. Buralar böyle açılsın koysun. Burada şey makyaj falan yapar. Burada da bir şeyler koyar işte bir yerlere. Burada böyle. Burada böyle açılıp kapanıyor işte. İsterseniz evi beraber yapalım. Ee, ilk önce üstten başlayalım. Şöyle nerede başlayalım? Televizyonu koyalım mesela buraya. Buradan. Hoppa. Şimdi hadi bakalım. Gidelim.
Anne evrak teslimine gidiyorum. Beşte gidiyorum.
Ee, hangisini koysak?
Saat sekize kalkar giderim ben sana.
Bir dakika arkadaşlar, hemen bir şey yapacağım. Onun için kapatıp hemen yapacağım. Ee, Part ikiye gidelim. Şu an çok da müsait değilim. Ama hemen televizyonu koyalım gidelim o zaman. O zamana kadar yani hiç uğraşmamıza gerek yoktur. Neredeydi onlar ya? Bu muydu acaba? Bu da değildi. Unuttum. Neredeydi bu? Burada mıydı? Neyse burada mıydı yoksa? Burada da değildi. Nereye gitti bu ya? Neyse burada mıydı? İnşallah buradadır.
Yok, o da değildi, hatırladım şimdi. Şimdi nerede anlamıyorum ki ben. Nerede olabilir? Şu an bakıyorum bakıyorum bulamıyorum. Ama şurada olabilir. Evet, burada olacak galiba. Yok, burada değil. Bir şey koyduk mu orada? Tamam. Ay biz bulamadık ya. Of. Nerede bu? Sordu. Burada da ne var ya? Anlamıyorum ki. Şu an çok müsait değilim diye böyle kuzenim falan diye, dayım falan diyor. İşte ondan böyleyim. Çok müsait değilim işte. İnşallah buradadır. Bir bulamadım yani, ağlayacağım ya. Ay dur. Ay la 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 la. Nerede olabilir? Aman tanrım, bulduk. Aman tanrım. İlk defa bulabildim artık. Oy. Bu kadar da olamaz. Dur ya, neyse. Evet, şimdi hemen gidiyoruz. Film izliyoruz diye ses geliyor bilmiyorum. Evet. Bunu koyalım. Bence bu güzel duracak. Biraz geriye gidiyor mu?
Bir de hele bir şey
Hadi bakalım. Evet, oldu. Şimdi gidelim. Çok, çok ses çıkarıyor falan. Babana falan onlar ses çıkardığı için babana falan. Ondan biraz sesler bayağı gelebilir, bilmiyorum işte. Hemen gidiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi radyo aldım ben şimdi. Nereye koyacağımı bilmiyorum. Hayır, şurada durum yok, orada olmaz. Aa bak, buraya gider biraz. Şuraya koysak. Evet, oldu, çok güzel oldu. Şimdi bu ses nereden geliyor ben anlamadım. Dur arkadaşım. Şeyimi bozdu. Buradan geliyormuş. Kapat bu sesi, at. Yeter artık, bu işimiz şişti. Eh şükür artık. Şükür yani, şükür. Neyse. Hemen devam edelim. Şu an ne yapacağımı şu an bilmiyorum. Zaten çok ses çıkıyor. Evet, ne yap? Ha, part ikiye gidelim dedim ama şimdi de olabilir, bilmiyorum işte. Hemen şunları açalım. Hemen şöyle. Ne yapalım ne yapalım. Ee, şuradan hemen alalım. Neler olsun neler. Ee, şey olması lazım. Şimdi hemen girelim. Şu an hızlıca konuşmam lazım yoksa televizyondan ses gelebilir, bilmiyorum işte. Ama çok sesli konuşmam lazım. Yani özür dilerim arkadaşlar.
Ye dondurmaların
Bir de ne olur linçlemeyin. Yani linçleyince böyle çok komik bir şey olmuyor.
Saçma şeyleri yapabilirsiniz ama bunu başka şeyleri de saçma ya, yapmayı zorlayamazsınız arkadaşlar. Evet. Hemen. Bir dakika arkadaşlar, Part ikiye gelin. Part ikiye gelin. Bay bay. Evet arkadaşlar, şey e, müsait değilim falan dedim de Part ikiye dedim de neyse, daha iyi yerde şu an. Hemen yapalım. Evet, hangisi olsun? Hmm, bu olmaz, bu olmaz. Ha, şunu getirelim. Şu olsun. Çok güzel oldu. Aa, burada ne varmış? Kar küresi. Çok güzel. Aa, çok güzel şeyler var. Burada benim haberim yokmuş. Almadım ben. Neyse. Şimdi küfür falan demiyorum yani. Neyse. Özür dilerim. Şöyle e, şu olsun. Şunlar dursun. Şöyle süs olsun. Şöyle şuraya koyalım yerinde. Bunu buraya koyalım. Çok güzel oldu. Hmm, sonra bunu böyle üstüne koyalım. Bunu da buraya koyalım. Sonra aa, kutu alalım. Çabuk kutu alalım. Şekerler koyacağım oraya. Şeker. Çok güzel olacak. Hemen koyacağız. Nerede şekerimiz, kutularımız? Kutularımız nerede, kutularımız? Kutu dedik, kutu, kutu. Nerede kutular? Kutular neredeydi? Unuttum ben yine ya. Her şeyi unutuyorum birden. Ah, buradamış kutu. Evet. Şuradan ne olsun? Şeker kabı gibi bir şey olsun. Ama ne olur bilir ki? Burada yok ki şeker kabı. Aa, buldum. Bakın, bu tepsi olur mu? Bilmiyorum bu tepsi olur mu ama. Aa, küçük masa koysaydık. Şunu, şunları aslında şuraya koyalım ya. Şöyle şurada dursun. Aa, bak şu yanlarda durabilir. Hmm. Aa, dur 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 gitti. Ay. Neyse, bunu tepsiyi buraya koyalım. Sonra bunu koyalım. Bu da şurada dur. Aa, ışık kaplıyor, dur. Aa, ne yapmışız biz ışığı? Dursun burada ya. Bu ne ya? Ay.
Benim hiçbir tanesinin irsaliyesi yok şimdi.
Hı, bunları buraya koyarız. Burada. Oldu. Şimdi buradan hangilerini seçeriz bilmiyorum. Neyse bunlar dursun yani, dur. Ha biz şey şeker koyacağız diye. Benim aklım gidiyor gitti. Gitti de gidiyor. Gitti de gidiyor. Gitti de gidiyor. Neyse. Hemen bakalım. Ah, burada para mı varmış? Bozuk para. Ha. Haberim yok benim de ha. Kumbaraya da neyse, kumbaramız yok ki. Alırız ama. Neyse şimdi koyalım. Hmm. Şeker bunu koydum mu bilmiyorum ama. Koysun be, ne olacak? Şu alamıyorum ha. Uğraşmaya çalışıyorum, olmuyor. Bütün şekerleri koyalım böyle. Koyduk mu biz bunu? Aman neyse. Bir tane daha koyup olur muyuz? Neyse hadi bakalım. Oo, büyük de şeker var şansı bize. Şunu koyalım bir de. Şöyle daha ne var? Yok daha bir şey. Aa bak şurada mum vardı. Nereye gitsem buradaydı. Mum koyak mesela. Mesela şuraya mum koyak. Sonra ee, şu an e, izlemedi abi falan diyorlar. Şu an hangisini seçiyorsam ya diye bakıyorum da. Hmm, ne seçsek? Uzun olacak bu video galiba, ben bilmiyorum ama uzun olacak galiba. Yetmezse ben böyle birden kapanırsa şey e, part ikiye girin demektir. Tamam mı arkadaşlar? E, sonra da e, birden kapanınca bir şey sorun oluyor falan. Ondan birden kapanabiliyor telefonum benim. Ana bu ne ya böyle şişe? Çok güzel ya. Ben de ne ne? Hiçbir şey bakmamışım ben burada. Neyse şeker koyduk. Bir de şeye bakalım da mutfağa bakalım ya. Mutfağı merak ettim, dur. Anladım. Ha, merak ettim ben mutfağı. Mutfaktan şekerlere bakalım, ben merak ettim şekerlere. Bir de gerçek şekerler olsun yani. Gerçek mi bilmiyorum bunları da ama gerçek. Bunlar tam bu değil de az önceki koyduğumuz şekerler gerçek mi diye bakacağım. Bilmiyorum. Gerçektir ya. Neyse bu kadar. Burada da çok güzel şekerler yokmuş. Ay biz buralara ne koyacağız?
Arkadaşlar bence bu çok uzun oldu. Part ikiye gelin derim. Buraları bir yerlerden bulup yapabiliriz. Galiba bildiğim bir yer var. Orada inşallah şey vardır. İsterseniz hemen tuvalete halledelim diyeceğim de yok yok. Siz Part ikiye gelin. Bu kadar. Bu sefer kesin gelin ve bay bay. Kendinize iyi bakın. Part ikiye gelmiyor. Unutmayın arkadaşlar.